Sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar da AK Parti'ye vereceğim.
Allah belanı vere, Allah seni yarattı. Ey insan evladı, seni Allah yarattı. Erkekler birbirinden evlensin. Hangi Müslüman bunu istiyor arkadaşım?
Hiç sıkıntı yok. Sonuna kadar.
Abi millet geçinemiyor. Ne diyorsunuz siz ya?
Müslümana diyemezsin baba, baba. Müslümana diyemezsin baba.
Sen Müslümana diyorsun.
Bak.
Öyle demedi. Ne dedi? Lafını çevirme. Ne dedi? Müslümanlar hırsız dedi. Sen Müslümana hırsız diyemezsin.
Çalışana her zaman ekmek var. Çalışmazsan burada yatarsan hiçbir şey yok.
yedi yirmi dört çalışıyorum. on altı yaşındayım. Bu millete hainlik yapmıyorum.
Ne ne
Geçiniyordu Bahçelievler'de. Ha buraya kadar çöp vardı. Konuşma ya.
Ne durumda olduğunu. Ya bu yolları kim yaptı?
Hadi Allah kimdir?
Siz verince, siz çalınca siz mi çalıyorsunuz? Kimse çalmıyor. Çalsa bunlar yapılmaz. Sonuna kadar da AK Parti. Var mı itiraz olan?
Burada olay
diye bir şey yok. Yok ya vallahi geçim diye bir şey yok. Hani telefon mu var? Nerede? Ya
Sonuna kadar AK Parti. Sonuna kadar da AK Parti'ye vereceğim. Hiç sıkıntı yok. Sonuna kadar. Var mı itiraz? Sonuna kadar. Siz
hırsız sensin o zaman. Demiyorum. Sen sülalen. Seni gebertirim ha. Git şuradan.
Dayı biliyorsunuz Diyanet İşleri dedi ki fiyatları belirleyen Allah'tır dedi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğrudur, Allah'tır. Amanna ve saddana. Müslümanısınsa doğrudur. Ama değilsen Allah ne taksim ederse odur.
Çok şükür Müslümanız.
Elhamdülillah. Tamam, daha diyeceğim bir şey yok kardeşim. Tabii ki Allah. Ha, illa ki bir öncü de lazım. Ona bir gayret etmek de lazım. Yani bunu dillerine dolamadı, doladıklarının sebebi ne? Cenab-ı Allah bana rızık verirse bak dağın başında verir. Adamın bir tanesi pilav yiyor. Bak pilav. Bir tane gidir genzinde kalıyor. Üç gün ne yedirse bunu çıkartamıyor. Gidiyor tarlaya, tarlada püh ediyor. Karınca gelip o taneyi alıp diyor ya Resulallah deme. Ben üç gündür bunun rızkını burada burnumda taşıdım. Allah'tır herkesin rızkı. Ama sen çaba göstereceksin. Ben yatacağım, Allah bana verecek. Öyle bir şey yok. Cenab-ı Allah ne dilerse olur. Sen o kadar uğraş ki. Ben çalıştım, kazandım, yiyeceğim, öyle bir şey yok. Nasibin varsa yersin. Nasibin yoksa yiyemezsin bir şeyi. Adam doğru demiş. Rızkı veren Cenab-ı Allah'tır.
Aynen
Her şey Allah'tandır. Kimdendir? Kul kim ki bana ekmek vere? Hangi kul bana ekmek verir? Veremez hemşerim. Kimse demesin ki ben bir kula ekmek veririm. Elden gelen hiçbir zaman karın doyurmaz. Allah'tan gelen karın doyurur. Allah'ın rızkı bana ne rızık vermiş bugün? Bir dilim ekmek. Ben böyle milyar kazansam bir dilim ekmekten fazlasını yiyemem. Cenab-ı Allah onu bana nasip et. İnsanlık budur Müslüman. Ben kazandım. Nah kazandı. Neyi kazandın? Allah vermese sen kolunu canlatabilir misin? Allah demese ben konuşabilir miyim? Nefes alabilir miyim? Hazreti Peygamber kimdir? Hazreti Allah kimdir? Allah belanı vere. Allah seni yarat. Ey insan evladı.
Seni Allah yarattı. Seni Allah yarattı. Ha, koyunu koyunun bacağından asarlar, geçiyi geçinin bacağından. Adam çıkmış diyor, Müslümansınız hepiniz. Erkekler birbirinden evlensin. Hangi Müslüman bunu istiyor arkadaşım? Buyur tele, televizyonda, burada. Erkek erkeğiyle evlensin. Hangi Müslüman söyler? Söylüyorum size. Partinin bir tanesi demiyor ki ulan pezevenk keşe burnası. Sen nasıl bunu söylüyorsun? Hangi erkek erkeğiyle evlenir? Hangi devleti?
Kim öyle diyor?
Ne? Buyur, buyur.
Kim kim öyle diyor?
C H P'den il başkanı. Ulan diyemiyor ki tamam buna da C H P'nin suçu yok.
Bu yanlış bir şey.
Diyemiyor ki. Gel kardeşim sen bunu nasıl söyledin? At bunu dışarı. Ulan niye sahip çıkıyorsun? Çıkma sahip. Bu C H P'yi bağlamaz, M H P'yi ötürü bağlamaz. Ama ben bunu söyledimse beni dışarı atması lazım. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir Müslüman ülkede sorsam Müslümanım. Neyi Müslümansın? Nerede Müslümansın?
Peki hırsızlıkla Müslümanlık yakışır mı birbirine?
Yakışmaz. O da yakışmaz.
Ama yapıyorlar.
Bak şimdi.
Ya hırsızlık yapanların yüzde doksanı Müslüman.
Abi bak şimdi.
E ne oluyor?
Bak bak. Bak bak. Şimdi sen Müslümansan, Müslümansan, hırsızlık yap, Müslümanlıkla
E bakayım, hadi bakayım. Elhamdülillah Müslümanım.
O zaman sen de hırsızsın.
bunun ilgisi yok. Sen
Sen de
Sen hırs,
kendin,
hırsızsın.
hırsız sensin.
Sen Müslümanlara hırsız diyemezsin.
sen gel bak şimdi bir dakika dur. Baba bir dakika.
Yapıyorlar kardeşim,
Sen hırsız,
Bir dakika.
yapanlar.
sen Müslüman hırsıza dersin.
Hırsız.
Müslümana atamazsın lafı.
Müslümanım diyen deyip de hırsızlık yapanlar da var.
İnsanlara
Baba beni dinle.
Onu diyorum ben.
Beni dinle.
Müslümansa zaten yapmaz o hırsızlık.
Bak şimdi.
Sen Müslümana hırsız diyemezsin.
Ya diyorlar da yapıyorlar.
Yok abi öyle bir şey yok.
Bak Müslümana
Müslüman
Ya deyip de yapanlar var diyorum.
diyemezsin baba. Baba Müslümana diyemezsin baba.
Ölçü Müslüman.
Müslümana demiyorum ben.
Ha.
Sen Müslümana diyorsun.
Bak diyebilirsin.
Demiyorum. Müslümanım deyip yapanlar var diyorum.
Müslümanlardan da yapın.
Yok yok.
Öyle demedin.
Ne dedim?
Lafını çevirme.
Ne dedim?
Müslümanlar hırsız dedin. Sen Müslümana hırsız diyemezsin. Hırsız sensin o zaman.
Demiyorum, demiyorum.
Senin sülalen hırsız.
Seni sülalen hırsız.
Seni gebertirim ha, git şuradan. Sen Müslümanlara hırsız diyemezsin, tamam mı?
Ben Müslümanlara hırsız demiyorum.
Şimdi abi.
Deyip yapanlar var diyorum.
Ben bir araya girebilir miyim?
Lafı yanlış.
Bak ikiniz de.
Diyor Müslümanım diyor, hırsızlık yapıyor.
Bakar mısınız?
Ya abi sen yanlış anladın olayı.
Hayır, yanlış anlamadım. O Müslümanlara hırsız diyor.
Bak, bak.
Yok öyle demedi.
Diyemez.
Dedi ki Müslümanım diyorlar, sadece çalıyorlar dedi.
Bak ne dedim burada. Bak ne dediğim orada.
Şimdi bir dakika,
Bak.
Bak kendisi öyle söyledi.
bir dakika. Şimdi bir dakika.
Yani saptırmayın.
Bunu Müslüman bak bak.
Bir kenara ben iki laf söyleyeyim.
Az önce hoca dedi.
Hiçbir şey söyleme, tartışmaya gerek yok.
Bak az önce
Tartışmayacağım. Tartışmayacağım sen bak bir dakika. Tutma beni, bana tutma.
Ya tutma beni.
Tamam abi.
Bir şey
Yok
Tutma beni.
diyeceğim sana, ben sana bir şey diyeceğim.
yok yok abi yok. Lütfen ya, lütfen.
Tutma beni. Tutma.
Bak bak mükemmeliyet Müs
Siz neyi kavga
Ben ne dedim? Söyle. Söyle.
mükem
Eşim kanserden öldü var ya.
Abi dedi ki Müslüman
Hastaneler çektim. Siz niye kavgasınız?
Ben ne diyorum onu söyle.
Niye kırıyorsunuz birbirinizi? Niye birbirinizi kırıyorsunuz?
Lafı çevirme.
Eşim var ya has öldü.
Hayır hayır.
Müslümanım deyip hırsızlık yapanlar var diyorum.
Öldü. Bak hala neyin hesabını yapıyorsunuz?
O Müslüman değil o zaman hırsızlık yapıyorsa.
Neler çektim neler.
Ha, onu diyorum ben de.
Bak şimdi mükemmeliyet Müslüman'da değil.
Pa parti için birbirinizi kırmayın.
İslamiyet'te.
Parti için birbirinizi kırmayın. Üç günlük dünyada. Bak eşimin gözü bir hapsi toprak.
Kırmıyorum, kırmıyorum. Ben Müslümanım elhamdülillah.
Ka kanserden öldü eşim.
Niye karşıyım ben?
Bak iki çocukla öksüz kaldım.
Müslümanım deyip hırsızlık yapanlara diyorum ben.
İki çocukla öksüz kaldım.
Niye kızıyorsunuz?
Hayatı sevin.
Ben de diyorum ki
Sevin birbirinizi.
Öyle diyene kadar git de çöplere, arazilere bak. Kamyonlarla domatesleri, salatalıkları, sebzeleri dökmüş şerefsizler. Ha, onlar dökerse bu domates yirmi lira da olur, elli lira da olur. O namussuzlara diyeceksin. Gelmiş burada cahil insanlarla konuşuyorsunuz ya.
Ya ben altmış inkılabını görmüş adamım, yetmiş iki yaşındayım.
Evet.
Hastanelerde anamız ağlıyordu. Bir tane aspirin almak için yirmi dört saat kuyruk bekliyorduk. Orada hasta ayakta ölüyordu. Bu gençler bunu bilmezler. Bunların tecrübesi yok. Bunlar şimdi sadece televizyon şey, internet, telefon çocuğu bunlar ya. Otobüse biniyorum. Dedesinin yaşındayım. Dedesinden büyüğüm, yer vermiyor. Almış telefona tak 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 tak. Ulan hayvan oğlu hayvan, git de bir şeyler öğren. Telefon, saygı öğren, sevgi öğren, memleketinin ne durumda olduğunu öğren. Ya bu yolları kim yaptı? Ben AK Partili değilim, bak yanlış anlama.
Ben AK Partiliyim. Sonuna kadar da AK Partiliyim. Kim yaptı?
Ha.
AK Parti yaptı.
Dinle.
yirmi seksen senedir neredeydiler?
Ben AK Parti gel gel.
Şimdi seksen senede. Karnım da doyuyor. Çalışan her zaman ekmek var.
Ay beni dinle.
Boş konuşmayın.
Bana bak.
Anladın? Çalışan her zaman ekmek var.
Ben AK Parti'yim.
Çalışmazsan burada yatarsan hiçbir şey yok.
AK Parti.
Şimdi
Sen beni
Yok abi.
sonuna kadar AK Parti.
anladın.
Sonuna kadar da AK Parti'ye vereceğim.
Ben M H P'de ben
Hiç sıkıntı yok. Sonuna kadar. Var mı itiraz? Sonuna kadar. Siz siz verince, siz çalınca siz mi çalıyorsunuz? Kimse çalmıyor. Çalsa bunlar yapılmaz. Sonuna kadar da AK Parti. Var mı itiraz olan? Var mı itiraz olan?
ben
Çek kardeşim yayında. Anladın? Sonuna kadar. Hadi bakalım.
Vicdansız millet geçinemiyor ya.
abi yolları yolları kim yaptı bunları ya?
Abi millet geçinemiyor. Ne diyorsunuz siz ya?
Çöp dağlarından geçilmiyordu bahçeli evlerde.
Ne ne yapmış? Ne yapmış? He canım saldır
Hastanelerde
Ha buraya
saldır.
çöpe
kadar çöp vardı.
Saldır saldır.
Konuşma ya.
Saldır. Sen bu kadar bak işte bu kadarsınız.
hastalarımız hastanelerde bir aspirine
Ya yapmayın Allah'ını seversen.
Abla diyor ki
geberiyordu da.
Ne yapmış? Şimdi ya
Neneme sorun, neneme H
abicim
ilaç alamadım. Git
D P'li neneme
Saray gibi
kaç para olmuş ya?
sorun.
hastaneler daha ne istiyor?
Allah'ını seversen. Asgari ücretmiş.
Ben AK Partili değilim ama gördüğümü de nankörlük etmeyeceğim.
Ya abi yumurta olmuş altmış lira. Yapmayın yapmayın. Bir vicdansızlık yapmayın ya.
Ya herkesin elinde otuz bin otuz liralık sigara var.
Bu ne ya? Adam kapıda mazotunu dolduramıyor. Ne anladım ki?
Aç olan otuz liralık sigara içer.
He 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 he.
Herkeste otuz liralık sigara var.
Yumurta nerede altmış lira Allah aşkına?
Kaç para? Kaç para olmuş?
Yapma ya.
Kaç para?
otuz beş lira, otuz beş lira yumurta.
otuz beş. Gel ben otuz beş lira alayım. Gel al.
Ya yap.
otuz beş lira yok ya.
Yapma.
Kardeşim
Gel bana al.
Gel ben sana
yok yok.
Gel otuz beş lira al bana.
yumurta alacağım. Gel ben şimdi sana bir paket
Gel.
Lütfen gözüm seveyim.
yumurta alacağım.
Abi lan dur gel al bana otuz beş liraya.
Tamam gel ben şimdi sana gel ben sana alacağım.
Gel alsana kardeşim. Hadi gel. Haydi
Vallahi
Arkadaşlar,
haydi.
alacağım. Bir
Bırak alsın
arkadaşlar.
tane yumurta alacağım ben.
otuz beş liraya.
Yok yok. Bak.
Na, nankörlüğe gerek yok.
Ya olmuş yüz yetmiş yüz seksen lira.
Dostum, dostum sakin olalım.
Nankörlüğe gerek yok.
Ya.
Tamam, sakin olalım.
Ya bunlar nerede yaşıyorlar ya?
Nankörlüğe gerek yok. Ay, i, bak Allah boşuna demiyor.
Ge- genç. Bak, bak kardeşim.
Siz insanoğlu nankörsünüz.
Bak.
Kabul edin. Yumurta şu an kolisi altmışlı kolisi otuz beş lira. Anladın mı?
Ya bunlar ne diyorlar ya?
otuz beş lira abla.
Asgari ücret, asgari ücret.
Sahtekarlık boşuna etmeyin.
İnsan idare etmiyor.
Anladın mı? AK Parti yapıyor,
İdare edemiyor değil mi?
Ya vallahi idare edemiyor.
AK Parti çalışıyor.
He he yapıyor.
Dostum bak,
Abi
Anladın mı?
bak sen yanlış anlıyorsun.
Boşuna, boşuna konuşuyorsun.
Hayır.
Allah'tan korusun. Hakkımızı helal etmiyor.
Herkes Allah'tan korkuyor.
Zehir zıkkım olsun. O kadar.
Herkes adaletli konuşuyor ama sizin gibi yobazlar adaletsiz.
Ben o kadar diyorum, tamam mı? Ya he tabii yobaz sizsin lan.
Biz kaçta gördük biliyor musun?
Parayı cemaatçilere yedirdiniz abiciğim.
Biz bin dokuz yüz yetmişte, yetmiş dokuz, seksenlerde yobazları gördük, anladın mı? İslamiyet'i o zaman gördük biz, anladın mı?
Sen sen bir gelsene kardeşim. Kardeşim bir gel gel.
Anladın mı?
Bir gel bir gel.
Siz sahtekarsınız.
Sen sen o zamanları gördün mü ki?
Siz düzenbazsınız, anladın mı?
Dostum sen o zamanları gördün mü?
Siz düzenbaz. Ben görmedim ama benim büyüklerim bana anlatıyor, anladın mı? Benim büyüklerim anlatıyor bana.
Sen kaç yaşındasın?
Ama sen şu an sen şu anki döneme bak dostum.
Ama sahtekarlığa gerek yok, anladın mı? Ben, e, sen merak etme. Ben devletin açıkladığı gizli dosyaları da dinliyorum.
Oğlum
Her şeyi dinliyorum. Anladın mı? Teknoloji
Tabii ki.
Sahtekarlar
Tamam, başkası gelse ne yapacak abi?
Abim onu demiyorum. Bir saniye.
Geçen sene geçen sene bir ekmek bir liraydı. Bugün ne kadar?
dört lira. beş, dört lira, beş lira.
Sen neyi savunuyorsun? Sen sabahtan beri ne? Sen sen de on altı yaşındasın. Sen diyorsun ki niye çocuğu oku? Niye çocuktan bilgi alıyorsun? Çocuk bile eğer bu siyasete girmişse bir zulüm var demek ki, bir haksızlık var. Neyi savunuyorsun?
Allah'a şükür ben memnunum. Ölene kadar da o yoldan vazgeçmeyeceğim, bu kadar da.
Teşekkür ederim.
Baba bize bak, Mor Mikrofon değil mi? Ha. Bak ben genelde hep konuşuyorum. İnsanlar beni tanıyor. T L C T V, Star bilmem ne. Bize eski ekonomiyi versinler. Bu insanlar bir şey istemez abi. Sadece Süperdi.
eski ekonomi güzel mi?
Benzinin üç buçuk altı lira olduğu zaman da hiçbir sıkıntımız yoktu bizim. Bir problem yoktu. Eskiyi versinler yeter. Biz daha fazlasını istemiyoruz yani. Onu veremezler zaten. Ama bize eskiyi versinler yeter. Biz başka bir şey istemiyoruz yani.
Farkındaysan Bakan Nebati dedi ki bu enflasyon bizde daha düşük. Yani başka ülkelerde daha çok dedi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Konu. Ya o Yunanistan'ın sorunu. Zaten Yunanistan tembel insanlar yani. Onların sorunu. E Suriyeliler zaten çapulcu. Onları besliyoruz. Yani nerede doldurdular buraya. Yani yirmi milyon Suriyeli var. yedi yüz bin bebek dünyaya geldi. Onlar da buraya yerleşti yani. Yapacak dokuz milyona yakın.
dokuz milyona yakın.
Gitmezler abicim onlar. Kalacaklar burada. Yani öyle bir bölgeye gidilmez yani. Burası rahat çünkü. Burada el bebek gül bebek yaşıyorsun. Kimse kimseye bir şey demiyor. Hiç kimse yani gene az buçuk aç kalmıyor yani. Bu adamlar buradan gitmez abicim. Ama çalışacaklarsa illa da biz onları çalıştıracağız yani. Irkçılık mı yapacağız? Göndermeye çalışacağız mı? Ha? Ezbere konuşuyor diye bir şey yok abi. Suriyeliler bu ülkeden bak C H P ilk başı iktidara gelsin direkt gidecekler abi. Bak hayır abi bak ben ırkçılık konusunda demiyorum. AK Parti hükümeti bunu savunuyor değil mi? Bu sezon oydan düşsün C H P'nin yapacağı ilk iş göndermek olacak abi. Bunu var ya yaşı büyük olanlar burada herkes bilir abi. Kim abi? Katılıyor musun abi? Bak AK Parti iktidardan gitsin abi. C H P gelsin.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Size abi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim için tamam mı? Bak. Şu var ya şu çöp. Erdoğan'dan daha değerli. Bu çıksın ben buna oyumu buna veririm. O, o derece diyorum ben. Gözümüzde yok benim. Düştü.
C H P Suriyelileri gönderecek abi. Kemal Kılıçdaroğlu bunu yapacak yani.
Yok, Kemal
Yabancıları abi.
Yabancılar hiçbirini gönderemez. Oradan gönderiyor, oradan geliyorlar. Yüzde doksanı geliyor. Kaçak ne geliyorlar?
Abi kaçak bu adam ülkeden gidecek yani.
He. Nasıl gidecek? Nasıl gidecek?
Sen Yunanistan'a gittiğin zaman Yunanistan sana tekmeyi basıp nasıl kovuyorsa, denize atıyorsa seni, tamam mı? Türkiye'de gönderecek.
Göndermeni gönderiyor. Bu, bu kapıdan geliyor, o kapıdan geliyorlar. Bu kapıdan göndermeni gönderiyor. Bu kapıdan gönderiyor, o kapıdan geliyor.
Abi o zaman Yunanistan gibi yapacaksın. Ç- çıkanı vuracaksın.
AK Parti AK Parti geldikten sonra askerlik ne oldu?
Yunanistan öyle yapmıyor mu?
altı ay oldu. Doğru mu? Bak askerlik altı ay oldu. Bedelli parası ne oldu? Düştü. Ne oldu? AK Parti'den sonra darbe oldu. AK Parti bu kadar baskın olmadı önce var mıydı?
Var mıydı abi? Yoktu. Ne oldu?
Sen diyorsun ki yabancı kavar, yabancı hiçbirini kavalayamam. Bu kapıdan kavar, o kapıdan geliyor yabancı. Hepsi kaçak geliyor.
C H P iktidara gelsin.
Abi sen nerelisin?
He?
Sen nerelisin?
Biraz siyaset daha gidecek bu adamlar yani.
Yabancı.
Sen yabancı mısın?
Evet.
Nerelisin abi?
Azerbaycan.
Azerbaycanlı mı?
Evet.
Başım üstüne. Sen... Gündemde şu var. Hani fiyatları biliyorsunuz. Diyanet İşleri dedi ki fiyatları belirleyen Allah'tır dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
O doğru söylüyor da ama e, fiyatlar çok yüksek. Bir şey alamıyoruz, mağduruz. Yani e, doğru düzgün bir yemek yemiyoruz. Yani bu kim sence yapıyor, kim kim sence yapıyor bunu? Sence kim yapıyor? Başkanlar yapıyorlar. Bunu düzelsinler. Türkiye berbat. Her şey elden geçti. Bu olmaz ki yani. Olayı karıştır, olayı karıştırmıyor. Yani gerçeğini arıyor. Bu hepimiz Müslümanız, Türk vatandaşıyız. Tüm gençler yurt dışına kaçtı gitti. Gerçek yani bu gerçek. Türkiye, hiçbir gençlerimiz burada değil. Biri zaten benim bir oğlum cezaevinden. yirmi iki sene ceza vermişler. Biz idaremizi, benim eşim yaşlı, yaşlık maaşıyla idare ediyoruz. Kiracıyız. İşte öyle yani.
Abim gel.
Bana, bana.
Şöyle geçebilirsin.
Bunlar şu anda parti için kavga ettiler değil mi? Eşim iki sene kanser, bak.
Partiyle hakkında kimse kavga etmesine gerek yok.
Bak. He bak ben söyleyeceğim onu hepsine topluma herkese söylüyorum.
Herkes kendi düşüncesini söylesin.
İki senedir eşim kanser hastası, hastane neler çektim bir ben bilirim. Soldan yardım istedim. Sol partiden. Küçükçekmece. Ben AK Parti üyeyim. Oradan yardım. Hiç kimse bana yardım etmedi. Ama Mahşer Kübra'da hem sağdan hem soldan gırtlağını yapışacağım onları. Ben şimdi bir toplantı bir şey oluyor. Bize bize gel. Hastane ne sıkıntı çektim. Eşim var ya bu karnı bura delik. Hastane polisine gidiyorum. O korona dönemini anlatıyorum.
Allah şifa ver.
Ambulans vermediler. Polisin önüne kendimi attım bu şekilde. Beni dedim şeye götürün. Yani ambulans aldığı için yani gerek yok. Üç günlük dünya için kimse birbirini kırmasın. Sol partide aynı, sağ partide aynı. İkisinden de yardım istedim. İkisinden yardım göremedim. Al birini vur öbürküne. Artık parti benim için gitti. Önce ben seçimi bekliyorum. Kapıma gelenlerin var ya hepsini siktir, affedersiniz çok özür dilerim ağzıma kaçtı. Hepsini kapımdan kovacağım. Hepsini. Çünkü ben o eşimle ne acılar çektim çok iyi biliyorum. O karın böyle delik delik hastaneden şey istiyorum, ambulans vermiyorlar. Korona döneminde. Hastane polisine gidiyorum, yardımcı olmuyor.
Ya madem ko madem ko oy istiyorlar bizden, evet.
Bizim o
Bize de fakir fukaraya yardım etsinler.
üst tabaka zengin.
Aynen yani madem ko e, oy istiyor benden.
Alt tabaka devamlı yerini sayıyor. Ben çocuk elli üç yaşındayım.
Aynen ama yardım etsinler fukaralar elden gitti ya.
Ben elli üç yaşındayım. Hep kemer sık, hep kemer sık diyorlar. elli üç yaşındayım. Hep kemer sık. Demireller, Tansu Çiller, Ecevitler gördüm ben. Hep kandırıyorlar, hep kandırıyorlar. Bu ülke kesinlikle ben diyorum bu Avrupa standartlarına gelmeyecek. Ben o yüzden artık hepsini parti marti sildim. Mahşer Kübra'da Allah'ın adaletine inanıyorum. Oruk. Hepsinin gırtlağını böyle orada şey yapacağım. Hakkımı helal etmiyorum hiçbirine. Hoşça kalın ve bütün herkesi seviyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın, hayırlı işler.
Bir çalışanın bir ev alabilmesi için yüz seksen yıl çalışması lazım. yüz seksen yıl. Abi siz de haklısınız. Ekonomi çok iyi ama ömür kısa vallahi.
Asgari ücret, asgari ücret
Biz ekonomi iyi demedik.
Ama asgari ücret beş bin beş yüzdür. üç milyar kira ödüyoruz. E, mutfak masrafı bir buçuk milyar. E, çocuklar var, öğrencilerimiz var. Onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız?
Konu nedir? Konu?
Helal olsun sana. Millet senin gibi.
Konu abi biliyorsunuz Diyanet İşleri açıklama yapmıştı. Dedi ki fiyatları tayin eden Allah'tır. Yani eşyaların fiyatlarını belirleyen
Ya o bir kere yanlış bir kelime.
O yanlış.
O yanlış bir kelime. Diyanette kim söylerse söylesin. Şimdi babam,
Madem Z kuşağı Z kuşağından birini konuştur. Bizim yaşlarımızdan birini konuştur abi. Çek abi. Abi kimse demiyor ekonomi çok iyi çok kötü ama şimdi başkası da geçse çalacak, bu da geçse çalacak. Yani bence şu anki yönetim iyi. Çoluk çocuğu geçiriyorlar, yok telefon var ellerinde. Yok o çalıyor bu çalıyor. Senin işeden haberin yok. Tamam asgari ücret çok iyi değil ama Allah'a şükür idare ediyoruz yani. Başkasını geçsek ülkeyi dağıtacak. Yine bir, bir şeyiz yani, bütünüz. Önemli olan bütün olmak.
İnsanlarda para var, alım gücü yok ama.
Çoluk çocuğu getiriyorlar kameranın başına, yok telefondur, yok şeydir. Çocuğun on dörtteki on yaşındaki çocuğu sen eğer mikrofon başına getirip koyarsan o çocuk tabii nankörlük yapar. O çocuk ne biliyor? Sen getiriyorsun on dört yaşındaki çocuğu konuşturuyorsun burada. Ayıptır abi, bu konuşamaz ki. Bu çocuğun Allah bilir kafasını nasıl yenmişler. Bu çocuğun altını eşelemişler abi. Bildiğin hainlik koymuşlar bu çocuğun altına.
Niye hainlik koysunlar bu küçük o
Senin neyin var?
Ne?
çocuğa?
Sen evli misin?
Evli değilim. Allah'a şükür durumum iyi.
Evli misin? Sen o çocuğuna ne farkın var?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum.
Evli misin? Sen o çocuğun ne farkın?
Allah'a şükür çalışıyorum.
Evli bir... Ben de sakinim.
yedi yirmi dört çalışıyorum. on altı yaşındayım.
Evli...
Bu millete hainlik yapmıyorum.
O da bağırarak konuşuyor. Evli bir insanla konuşacaksın.
Ya ya ses yükselterek arkadaşlar.
Tamam, tamam benim babam evli.
Röportajı onunla yapacaksın. He,
Benim
Herkes herkes
babana sorsun o zaman.
Bir
tamam babama soralım.
Nasıl geçiniyor?
toparlanma yapalım bak.
Sana ne harçlık verip vermeye bunalıyor mu, bunalmıyor mu?
Allah'a şükür geçindiriyor. Cebimde param var, telefonum var, işimin gücündeyim.
Babana sor. Babana sor.
yedi yirmi dört çalışıyorum. Diğerleri gibi gezmiyorum.
Konu ne konu ne? Bir bak konuya bir objektif olarak bir bakalım.
abim abim tamam abim abim teşekkür ediyorum.
Ha bir beş dakika bir kardeşim.
Abi bizim
Abicim bir saniye durur musun? Abi gözünü seveyim bir saniye durur musun? Sen buradan bağırırsan, abi oradan bağırırsa kimse kimse derdini anlatamaz.
Tamam abi. Bak tamam hadi o indi.
Değil değil.
Kimi geçirelim başa?
Bir beş dakika bir dur ya.
Ben bunu soruyorum abi.
O gelsin o gelsin beni ilgilendirmiyor. Olayın gerçeğini görmek lazım. Burada olay nedir?
Geçim diye bir şey yok.
Elinde o benim benim abimin elinde otuz milyarlık telefon var.
Yok ya vallahi geçim diye bir şey yok. Hani telefon mu var?
Var.
Nerede?
Herkes de var.
Ya yürü git Allah aşkına, o öyle bir şey yok.
Herkes nankörlük yapıyor. Git dövizin başına her gün
Geçim diye bir şey yok.
Tamam da bir kişi konuşurken
Yok.
binlerce dolarlar bozuluyor.
biri zıplamaz. Bir bekleyin.
Kuyumcu kentin içine gir.
Beş dakika bir konuşalım.
Bırak Allah aşkına ya.
Dolarlar dolarlar oynuyor.
Abim
Nerede bu paralar?
Kardeşim ne arıyorsunuz siz? Aradığınız ne? Aradığınız ne? Ekonomik kriz mi? Üretim var mı bu ülkede?
Sen elinde telefonla
Var mı?
yok.
Instagram'da takılmaya devam et.
Tarım hayvancılık var mı? Yok.
Yok az. Az denecek kadar az.
Tarım hayvancılık yoksa, üretim yoksa, dışarıdan her şey getiriliyorsa, e tabi enflasyon olacak. Zam da gelecek. Ha, zam geliyor da bizim esnafımız da zam zamın üstüne zam koymuyor mu? Herkes bunu biliyor da yalan mı? Para çok, alım gücü yok. Ama gene de eskiye göre iyiyiz.
Var mı alternatifi sistemin, şu anki sistemin? Yoktur. Yoksa o zaman kardeşim bundan devam edeceğiz. Bu kadar basit. Ben siyasi bakmıyorum olaya. Objektif bakıyorum. A parti, B parti, C partisi değil. Sadece geliyoruz burada münakaşa yapıyoruz. Gerçeği bu nedir bu ülkenin? Kardeşim üretim olacak. Tarım hayvancılığı ağırlık verilecek. Tamam mı? Dışarıdan hiçbir şey alınmayacak. Enflasyon bu şekil düşer. Yoksa bu şekil çok gideriz. Gerçeği de bu.
Ben şu anki yönetimden
Olayın aslı budur hemşerim. Objektif bakmak lazım olaya.
Ben şu anki yönetimden memnunum, açık açık söylüyorum. Şu anki yönetimden çok iyi memnunum. Allah aşkına Allah onları başımızdan eksik etmesin. Çünkü fırsatçılar başa geçerse biz daha çok fena oluruz. Anladın mı abi? Şu anki nesil de iyi, şey değil ama on dört yaşındaki çocuğun elinde iPhone on bir var. Parası var. Demek ki para var abi. Bak git şuraya abi. Yok yok millet abi. Yok bak git esnafa sor diyecek ki yok ama yalan söylüyor. Yalan söylüyor abi. Bak git dövizin önüne. Kuyruk var abi, kuyruk Allah için. Nerede madem para yok bu parayı kim bozuyor abi? Bu parayı kim bozuyor kurban olayım. Git abi şurada dövize bak. Önünde sıra var. Nasıl sıra var abi? Madem para yok bu paralar nereden çıkıyor? Geçiniyorum abla.
İki kişiyim, yirmi bin lira para yetmiyor bana, iki kişiyim.
Nasıl yetmiyor abla? Nasıl yetmiyor?
Yetmiyor. Tam güzel yersen yetmiyor.
on altı yaşında.
on altı yaşındasın,
Evet.
Kim yetiştirdi de böyle konuşuyorum burada?
yirmi iki yaşındayım. Ben senin on altı yaşındayken ben yüz lirayla istediğim şeyi yapıyorum. İnternet kafeye gidiyorum, spora gidiyorum. Hani yemek yiyorum, her şeyi yapıyorum. Şu an yüz lirayla dışarı bir çık. Ne yapabiliyorsun?
Tamam çık. Çık.
Bak bir tane, bak Ayvaz Burger'den bahsediyorum. Oradan yetmiş beş liraya bir tane hamburger yedim, bitti. on lira, on iki liraya da bir tane içecek aldın. Sadece yüz liran ye.
O zaman asgari kaç paraydı?
O zaman askeri tamam.
iki bin, iki bin, iki bin sekiz yüz yirmi beş liraydı. Şimdi asgari ne kadar? beş bin beş yüz lira.
Bir hamburgere.
Bir hamburgeri
Ha şu anda, şu anda ben şunu
Şükür baştakiler bize eğitti.
Annene babana sordun mu bu ev nasıl geçiniyor diyerekten?
söyleyeyim.
Soruyorum, evimi de ben geçindiriyorum Allah'a şükür.
Yalan konuşma. Yalan kaç kaç nüfussun?
Vallahi geçiniyorum ama ben şurada oturuyorum.
Dostum ee, bir saniye.
sekiz, dokuz kişiyiz evde.
Dokuz kişi kaç bin lira maaş giriyor
Evet dokuz kişiyiz.
Ablacığım ben söyleyeyim.
evine?
Kaç gün bir babam var dükkana o bak, evime o bakıyor.
Ablacığım bir saniye.
Allah'a şükür çok iyi de bakıyor.
Dostum bak bir saniye abi.
Sen, sen yalanla yeri para para şey yapıp da konuşma öyle.
Yalan değil abla. Memnun değilsiniz abla, başımızdakini attırmaya çalışıyorsunuz.
Yok yok.
Bunlar oyun oyun oyun.
Şimdi sen bunu yok yok genç bu tarafa gelsene.
Bunlar oyun oyun.
Bak şimdi sen bir saniye.
Baba bak bak ben derdimi anlatayım mı? Bir saniye anlatayım. Baba ben kimliğimi çaldırdım bak.
Bir saniye ben söyleyeyim de arkadaşa söyleyeyim.
Bak benim eskiden X T altı yüzüm R bir biliyorsan motorları bunlar vardı bende. Bak piyasayı iyi ölç kardeşim. Şu an bir tane motor alacak bir tane motorcu. Bu adam hamburger yediği için bu konuya yakın. Bir motor alacak iki milyardan yirmi milyar oldu. Kıçı kırık bir tane Tofaş ya, Doğan Doğan. Binmezsin ya. Yemin ediyorum binmezsin ya. seksen bin lira, seksen bin lira kanka ya. Bir tane Tepra gibi bir şey yani. Ben pek anlamıyorum arabadan. seksen bin lira. Bir faturalı at, faturasız at iki yüz lira. Bak bazı yerler şimdi bedavaya veriyor. Bak benim kimliğim yok. Hat benim üstüme değil başkasının üstüne. Ya fark etmez. Sonuçta Okan arıyor veya Ahmet arıyor. Telefonum bin beş yüz lira. Daha yeni aldım. Bunların öncesini alamadım. Hep ikinci el alıyorum. on tane ikinci el telefon alıyorum, bozuluyor. Burada kolay kolay insanlar sıfır telefon kullanamıyor abi. Arkadaşın elindeki ikinci el.
Anladın mı? Abicim para mara yok.
Var ama yok diyorlar.
Var diyor.
Senin bak sen o zaman diyorsun ya abi bak o zaman dedin ya ben e, yok burger alıyordum buraya.
Para mara yok.
Bak o zaman ne kadardı asgari abi? iki bin sekiz yüz yirmi beş. Şimdi ne kadar? beş bin beş yüz. O zaman da ayarlıyorlar, anladın mı?
Kardeşim benim bak o zaman çeyrek altını bak çeyrek altını yüz liraya alabiliyordun.
Ayarlamışlar.
Şu an çeyrek altın ne kadar?
Buyur abi.
Sen ihracat, ithalatın ne olduğunu biliyor musun kanka?
Dostum bir saniye. Dostum bir saniye.
Şimdi biz dışarıdan ithalat yapıyoruz.
Biliyorum abi, Allah'a şükür. Benim babam o işte.
Bizim ülkemizde bir tane fabrikamız kalmadı güzel kardeşim. Bütün hepsini Katarlılara satıldı.
Sen bunları boş ver. Hayatından memnunsan gel, ben seni akşam yemeğine davet ediyorum. Bak evim burada.
Yok abi Allah'a şükür ben memnunum abi.
Ben herkesi çağırırım. Bana paralı adam lazım bak, sıkıntı yok. Bana iyi dost lazım. Benim de şeyim lazım.
Ben paralı adam değilim ama hayatımdan memnunum.
Ama bak ama hayatından memnunsun. Yani bence senin yani şeyin kötü yani kardeşim.
Her şey Allah'a şükür. Yo Allah'a şükür.
Sen senin hayat şeyin kısıtlı bence.
Benim çevremdeki insanlar da şu an çevremdeki insanların da durumu güzel. Ben görüyorum. Var ama yokluk yaşıyorlar, yalan.
Kardeşim bu, bu insanları bak bu insanların neyi var biliyor musun? Bu insanlar hayatını yaşayacak. Yaşamakla
Baban günde kaç para harçlık veriyor sana? Baban kaç para harçlık veriyor?
Vallahi abi veriyor Allah'a şükür.
Ne kadar veriyor?
Veriyor Allah'a şükür veriyor. Fiyat vermenin anlamı yok. Allah'a şükür.
abi bu adam bu adam tamahkar
Abicim bir saniye.
Kirada kalıyor musun yoksa yok?
bir insan, anlatabiliyor muyum?
Efendim?
Bu adam
Kirada kalıyor musun yoksa yok?
Anlamadım.
Kirada kalıyor musun yoksa yok?
Kiradayız abi Allah'a şükür. Kiradayız.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
Vallahi iki buçuk üç veriyoruz.
bu adam
İki buçuk.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor?